Yapmaktan keyif alan beyler, işte size işinizi kolaylaştıracak yepyeni bir ürün. Kıyma, sucuk ve öğütme makinesi. Öğütün, parçalayın, kıyın, kısacası istediğiniz işi saniyeler içinde kolayca yapın. Pratik kıyma, sucuk ve öğütme makinesiyle evinizde kendi damak zevkinize göre sucuk, salam, pastırma bile yapabilirsiniz. Üstelik sadece kırmızı et değil, tavuk ve hindi etini bile kıyma yapıp istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Sadece kıyma mı yapacaksınız? Tabii ki hayır. Püre yapımında veya fındık, ceviz çekiminde de kullanabilirsiniz. Pasta, kurabiye, hamur çekiminde de kullanabilir. Buzluğa atıp saklamak mı istiyorsunuz? İşte size büyük yardımcı. Alın makinenizi, etinizi kendi elinizle çekin, ister köfte yapın, isterseniz kıymalı yemek yapın. Kıyma, sucuk ve öğütme makinesi evde, lokantada, kantinde, dışarıda, kısaca istediğiniz her yerde çok işinize yarayacak muhteşem bir üründür. Üstelik elektrik derdi yok, sesi yok, gürültüsü yok. Ürünümüz paslanmaz döküm malzemeden üretilmiştir. Uzun yıllar boyunca güvenle kullanabilirsiniz. Kullanımı çok basittir. Etinizi üst hazneye yerleştirin ve kolu çevirin. Gördünüz mü? İşte bu kadar basit. Kıyma, sucuk ve öğütme makinesinin yaptıklarına inanamayacaksınız. Kırmızı et, balık eti, tavuk eti, hindi eti hiç fark etmez. Saniyeler içerisinde iki yüz altmış sekiz gram kıymayı kolayca hazırlayabilirsiniz. Daha bitmedi. Pratik kıyma, sucuk ve öğütme makinesiyle pasta ve börekleriniz için fındık, badem, ceviz, üzüm, fıstık, hatta bisküvi bile öğütebilirsiniz. Kıyma, sucuk ve öğütme makinesiyle kendi pul biberinizi